Merhaba arkadaşlar. on sekiz Ekim iki bin yirmi dört. Evet. Şu an kar yağışı devam ediyor. Mevki olarak Ömür Ahmet Kıran tepesindeyiz. iki bin yirmi dördün ilk karı yağmış dün gece. Manzara muhteşem. Şu anda Ömür Ahmet Kıran tepesindeyiz. Ee, kar yağışı devam ediyor. Tarihimiz bugün on sekiz Ekim iki bin yirmi dört. Şu anda kar kalınlığı göstereyim. Yaklaşık bir karış. Yani ortalama yirmi santimin üzerinde. Ee, hava çok güzel. Doğa güzel. Biz e, aşağıdaki soğuğun sebebini araştırmaya geldik. Kar yağışı devam ediyor. Çok güzel bir manzara. Mükemmel.